Selamlar arkadaşlar. Yeni derse hoş geldiniz. Bu dersimizde faydalı platformları inceleyeceğiz birlikte. Bunların çok böyle spesifik uzun uzun anlatılacak yanları çok fazla yok. Daha ziyade bizim işimize yarayacak kıvrak noktaları bilmemiz bizim için daha iyi ve yeterli olacaktır. Öncelikli olarak ilk platformumuzun adı multicoincharts.com arkadaşlar. Ben bu platformları zaten videoyu yüklediğim zaman o grubun o dokümanlar bölümüne sitelerin hepsini tek tek yazacağım sıralı bir şekilde. Direkt olarak oradan ulaşabiliyor olacaksınız. Öncelikli olarak Multicoin Charts'la başlayalım. Multicoin Charts'ın kullanım mantığı nedir? Şudur arkadaşlar. Yaklaşık 32 taneye kadar sizin grafiklere bir sayfa açmanızı sağlıyor. Yani TradingView'a bağlı zaten burası da. Direkt olarak TradingView araçlarını da kullanabiliyorsunuz. İndikatörlerine kadar çizim araçlarının çoğu var burada. Ama tabii profesyonel bir TradingView gibi değil. Ama yani yanlış hatırlamıyorsam 32 taneye kadar da kullanılabiliyordu ki 32 taneyi kullanır mısınız bilmiyorum. Ben genelde şu ilk 4'ü kullanıyorum. Yeterli oluyor bana. Yani ekseriyet durumlarda falan belki 6-8'e çıktığım oluyor. Burayı kullanmaktaki amaç şu aslında biraz da. Örnek veriyorum, margin yapıyorsundur, spot yapıyorsundur. Paralel olduğunu düşündüğün değerler vardır. İşte bunlar nedir? Örnek veriyorum. İşte Bitcoin US Tether paritesini takip ederken örnek veriyorum. İşte BitMEX'te işlem açıyorsundur. Ana grafiğinde BitMEX açıktır. Ama ne olur bu defa? Yani bir yandan da spot'u da takip etmek istersin. Binance'ı açarsın, işte Bitstamp'ı açarsın ki arada spot buy'la, yani spot'ta alınan miktarla hacim fiyat korelasyonuyla marjinde gerçekleştirilen, futures'ta gerçekleştirilen alım satımlardaki hacim fiyat korelasyonunda bir dengesizlik var mı? Hem low time frame'de hem de high time frame'de bunu kontrol edebilirsiniz ki arada farklar oluştuğunu söylemem mümkün. Ki bunu şimdi göstereceğim size. Bakın burada spot buy'da talepte geri çekilme var. Yani reel alış yok dönüşte bakın. Örnek. Ama satıcılarda genel olarak iki tarafta da gerçekleşen bir güçlülük var. Yani satıcılar iki tarafta da artmış. Sürekli olarak artmış ayrıca. Bunu 50 binden bu yana kadar sürdürmüş. Ama MEX'e, yani BitMEX'e baktığım zaman, yani spot tarafını geçtiğim zaman artık margin tarafında bakın bu dönüş spot tarafında cılızken margin tarafında bullish. Yani bu kısa süreli bir alış olarak düşünülebilir. Çünkü spot tarafta gerçekten bir alım yok. O yüzden hacim fiyat korelasyonu yorumlarken bu iki taraftaki yorumlamayı biraz test ederek yorumlarsanız size daha farklı bir bakış açısı sağlayacaktır. Bunu altcoin'ler için de yapabilirsiniz. Elinizdeki altcoin'leri de burada aratabilirsiniz. Mesela ne yazalım buraya? İşte Bitcoin paritesini de takip etmek istiyorsundur bir yandan. Bir yandan da işte US Tether paritesini takip etmek istiyorsundur misal. Aklıma gelen ilk coin'i yazdım. Arada talep farkı var mı, işte oluşan yapılar ne durumda vesaire gibi durumları incelemeye yarıyor aslında burası. Çok aşırı faydalı. Ben mutlaka yani tek ekranda kullanıyorsanız tek ekranda mutlaka bir sekmede açık olsun. Yani ben ne yaparsam yapayım benim sağ ekranımda mutlaka Multicoin Charts açıktır. Korelasyonlar olsun, işte dediğim gibi bu tarz Spot ve margin arasındaki talebi ölçmek adına iki farklı grafiği de mutlaka açarım. Bu şekilde değerlendirilebilir Multicoin Charts. Multicoin Charts bu şekilde. Şimdi gelelim Tensor Charts'a arkadaşlar. Tensor Chart biraz daha çok böyle fonksiyonel bir platform aslında. Yani çok fazla özelliği olan bir yer ama hani bizim için önemli olan bir tane özelliği var. Ondan bahsedeceğim kullanım açısından. Aktif ya da gerçekleşmiş orderları temsil ediyor aslında bu platformun grafiği. Bunu istediğiniz zaman aralığında bakabiliyorsunuz. Yani günlük, 4 saatlik, 1 saatlik gibi istediğiniz dediğime bakmayın. Ayrıca çizim vesaire de yapabiliyorsunuz bunlara. Ama burada çizim yapmaktan ziyade bizim için önemli olan durum şu arkadaşlar. Burada aktif emirleri görebiliyorsunuz. Yani daha önce bu fiyat bölgesinde gerçekleşmiş ya da aktif olarak var olan emirleri görebiliyorsunuz. Nerede talep var ve aktif emirler nerede birikmiş? Buy order, sell order olarak. Bunları görebiliyorsunuz. Bunları işaretlemenize yarayabilir bu araç aslında. Ben de bu şekilde kullanıyorum. Burada heatmap adı altında geçiyor bu. Yani sıcaklık haritası adı altında geçen bir platform. Burada mantık şu. Sarıya, yani açık tonlara doğru ne kadar çok yaklaşırsa bir renk burada, o kadar yoğun emir olduğunu gösterir orada o fiyat seviyesinde. Misal burada 44.000'de sarı rengi görüyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. Daha yoğun renk olduğundan bahsediliyor burada. Yani ne kadar yoğun bir renk varsa açık tona doğru o kadar da yoğun emir biriktiğini düşünebilirsiniz. Ne kadar koyu tonda, yani mavi renge doğru, daha böyle soğuk renk olarak adlandırdığımız renge doğru gittiğinde ise o kadar da cılız olduğunu söylemek mümkün. Misal şu noktadan konuşalım. Mesela şu düşüşten sonra şu yukarı yönlü talepte şu bölgedeki satıcılar eritilmiş gördüğünüz üzere. Ki buradaki artık satıcılar mavi gözüküyor. Yani buradaki aktif emirlerden bahsediyorum. Yani fiyat tekrar şu noktayı kıracak olsa rahat bir şekilde kıracak anlamına geldiğini düşünebilirsiniz ki bu durumda da şu bölgenin de rahat geçilebildiği ve fiyatın bir önceki likiditeyi kaybettiği seviyeye doğru hareketlenme ihtimalinin olduğunu düşünmemiz gibi. Tabi buna göre teknik analiz kullanmayacağız ama hani bizim açımızdan aktif emirleri ve gerçekleşmiş daha önceki emirleri görmemizi sağlıyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tensor Chart bu şekilde. Gelelim charts.cointrader Pro'ya arkadaşlar. Bu platformun aslında şöyle bir olayı var. Biliyorsunuz TradingView'da Bitcoin Dominance, Total Market Cap gibi şeyleri, değerleri analiz edebiliyoruz. Ama orada gördüğümüz verilerin tamamı sıkıntılı veriler arkadaşlar. Yani problemli veriler, hatalı, kaydırmalı veya manipülatif olabiliyor. Anlık fitiller korkutabiliyor hiç bilmeyen insanları. Burada da ara ara gerçekleşiyor bu fitiller ama Bitcoin Dominance, Total Market Cap, Altcoin Market Cap gibi diğer değerlerin daha stabil olduğunu düşünüyorum ve gözlemledim. Ben 2 yıldır burayı kullanıyorum yaklaşık. Belki 2,5 yıldır, uzun zaman oldu. Ve benim açımdan gördüğüm kadarıyla sağlıklı. Son dönemde piyasa volatilleştiği için biraz volatilitesi arttı. Bu fitiller öncesinde yoktu. Ama genel manasıyla kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Burada takip ettiğim değerlerden bahsedeyim. Burada BTC yazdığınız zaman CoinMarketCap'teki tüm değerlerini burada grafik olarak görebiliyorsunuz. Herhangi bir değerin. Bu Bitcoin olabilir, AVAX olabilir, Ethereum olabilir, DOT olabilir, Polkadot. Aklınıza gelebilecek her şey. Yeter ki CoinMarketCap'te verisi olsun. Bu bahsettiğim grafik de bu arada supply'ına kadar, dominansı, market cap'i, işte diğer paritelerle endekslerin, işte gibi gibi değerlerin grafiklerini görebiliyorsunuz. İşte Bitcoin'in dolar grafiği var, Ethereum'a karşı olan grafiği var vesaire, supply'ı var. Bizim için önemli olan zaten dominansı ve market cap'i. Burada dominansa tıklıyorum. Dominansa tıklayınca arkadaşlar karşınıza daha stabil bir grafik çıkıyor. Bunu TradingView'dan mesela deneyelim. BTC yazalım şuraya. Bitcoin dominansı buradan bakalım misal. Burada 62.31 gözüküyor. Burada 61.01. CoinMarketCap'e girelim. Bitcoin dominansa bakalım. Evet, genel olarak burada Bitcoin dominansı ben özellikle takip ediyorum. Diğer taraf çok volatil olduğu için dediğim gibi. Total Market Cap'i yine aynı şekilde takip ediyorum. Total Market Cap içinde total yazdığınız zaman üst taraftaki Market Cap, şuradaki bilgilere dikkat edin. Altındaki de dominans. Burada Market Cap'in kendisine bakacaksınız. Total Market Cap'te çok şiştiği zaman ya da dönüşleri olabilme ihtimali gördüğünüz zaman inceleme yapabileceğiniz bir araç yine aynı şekilde. Market büyüklüğü zaten bir önceki ATH'ye göre neredeyse iki katına çıktı. Hatta direkt olarak iki katına çıktı bile diyebiliriz. Bu tarz bir analiz yapılabilir mi? Yapılabilir ama Bitcoin'le paralel hareket ettiği için zaten total market cap çok da buna böyle dikkat etmek çok da önemli değil ama hani bazen bazı durumlarda makroda bakış açısı sağlaması adına incelenebileceğini düşünüyorum. Ben de ara ara bakıyorum ama asıl bu siteyi kullanmamdaki sebep dediğim gibi Bitcoin dominans. Onun dışında çok bakmıyorum diğer değerlere. Charts Coin Trader Pro'da bu şekilde. Bir tane kullandığım bu araç var. Bunu çok uzun zaman önce, 2,5 yıl önce herhalde bir yazılımcıda görmüştüm. Bu araç ücretsiz, ücretsiz arkadaşlar. Aktif bir şekilde gerçekleşmiş tüm futures emirleri burada görebiliyorsunuz. Ne kadar ettiğine dair, ne kadar ederi ne kadarsa. Ki bunu ayarlardan da fixleyebiliyorsunuz. Yani ne kadar bir aralıkta görmek istediğinizde ayarlayabiliyorsunuz. Sesi aktif edebiliyorsunuz. Böyle bir sesi var. Bu sesi vesaire değiştirebiliyorsunuz. Modlayabiliyorsunuz bu şeyi. Burada görmek istediğiniz şeyler neler, bunları da belirleyebiliyorsunuz. Borsalara kadar. Ben açıkçası burada gördüğünüz diğer borsaları çok fazla koymayı tercih etmiyorum. Ama artık mesela FTX konulabilir. Neden? FTX'in volümü ciddi manada arttı. Başındaki adam iyi çalışıyor vesaire. Hacmi iyi. FTX konulabilir. Binance iyi. Bitfinex güzel. BitMEX iyi. Bitstamp iyi. Binance Futures güzel. Bybit zaten hacim konusunda Bitcoin kontratlarında çok önde. Benim için önemli bir veri.
Ama Deribit'ti, işte Coinbase'di vesaire, bunların spot değerleri böyle daha ziyade retail traders dediğimiz, hani piyasadan çok anlamayan ağırlıklı aslında retail traders dediğime bakmayın. Hani piyasadan çok anlamayan insanların yüksek komisyonla Amerika'da alım satım yapabildiği bir platform. Bu GDEX Coinbase temsil ediyor. Benim için o yüzden buradaki hacim çok önemli değil. Hani o benim için daha ziyade salak parayı temsil ediyor. Bu da hani market maker'ın yaptığını anlamama yaramayacağı için o yüzden çok bakmıyorum buna. Hatta hiç bakmıyorum. HitBTC scam borsa, Huobi hacimsiz. Kraken eski borsa, çok da hacimli bir yer değil. Piyasa bullish diye her yer bullish. OKEx'in hacmi fake, o yüzden ilgilenmiyorum. Poloniex gayet eski bir borsa. O yüzden hani artık zaten içinde hacim bile dönmüyor çok fazla. Eskiler kullanıyorsa kullanıyordur. Genel olarak bu şekilde burada editleyebiliyorsunuz dediğim gibi. İşte burada fiyatın ne kadar aralıkta gözükmesini istediğinizi de değiştirebiliyorsunuz. Maksimum ne kadar anlık gözüksün bunu buradan isterseniz işte atıyorum 201 de yapabilirsiniz. Bu burada biriktikçe altı dolacaktır. 200 isterseniz yapabilirsiniz. 200 tanesi böyle kalıcı bir şekilde, aktif bir şekilde duracaktır burada. Burada da load chart history dediğiniz zaman geçmişteki şeyleri toplayarak ne kadar işte shortlandığını ya da ne kadar longlandığını, hangi zaman diliminde olduğuna kadar o zaman dilimindeki bütün miktarları gösteriyor. Şu çizgi de fiyatı temsil ediyor. Bilginiz olsun. Burası bu şekilde. Bundan linkini bırakacağım. Bir diğer platform Chartx.pro. Bu şu işe yarıyor aslında. TradingView'u kullanıyor burası da. Uniswap gibi DeFi borsaların içerisindeki değerlerin grafiklerini görmenizi sağlıyor. Yani Uniswap'taki coinlerin işte grafiklerini görebiliyorsunuz burada. Mesela ne olsun? Hamburger mesela. Coin vardı bir ara böyle. Yanlış hatırlamıyorsam. Burgerdi galiba. Kaldırmışlar demek ki. Mesela Swap diye bir coin. Uniswap'ta. Bunun grafiğini normalde TradingView'da bulamazsınız ama burada gösteriyor hepsini. Yani bir DeFi projelerin, DeFi coinlerinin grafiklerini buradan görebilirsiniz. Bu platformda. Ben kullanıyorum burayı. Uniswap vesaire kullanıp alım yaptığım zaman. PancakeSwap da galiba bağlanıyordu en son ama emin değilim. Bir kontrol edersiniz. Hem Uniswap için kullanılır dediğim gibi. Burası da genel olarak dediğim gibi TradingView'un aynısı. Sadece Uniswap gibi DeFi platformlardaki coinleri görmenizi sağlıyor. Gelelim CoinMarketCal'a. Burayı zaten çoğu insan biliyordur ama önemli olan buranın doğru kullanımı. Yani çok fazla kategori var. Ben işe yarar kategorilerden bahsedeceğim. Geçeceğim. Ufak ufak bahsedip. Team Update önemsizdir. Team zaten takımdan bahsediyor. Takımın genel böyle güncellemeleri vesaire. Onun yerine daha ziyade haber ağırlıklı olan şeylere bakacağız. O yüzden önemsiz. Ama Team Update'de böyle ufak ufak mesela bakılabilir. Şöyle bakılabilir. İşte huge news ya da işte atıyorum önemli bir haberden bahsedileceği geçiyorsa mantıklı. Ama onun dışında geliştirmelerle alakalı açıklamalar yaptıkları için önemsiz.
Airdrop'lar mantıklı. Airdrop'larda da coin başına coin verildiğini görüyorsanız mantıklı ve en önemli kilit nokta ise borsaların desteklendiğini kontrol etmek. Yani kilit borsalar destekliyorsa o airdrop fiyatlar ama diğer türlü mantıksız o airdrop'un fiyatlanmasını beklemek. AMA'lar ise Ask Me Anything adı altında geçen bana istediğini sor. Aslında basın toplantısı gibi düşünün. Soruları alıyorlar, cevap veriyorlar. Boş bir şey. Geçebilirsiniz bunu. Partnership zaten hani burada partnership ile alakalı haber çok böyle nadiren çıkar ama bakın mutlaka. Hani eğer böyle işte atıyorum 2 ay sonra partnerlik açıklayacağız, işte çok önemli bir haber şu konuyla alakalı vesaire diye haber dönüyorsa bununla alakalı mutlaka bakabilirsiniz. Zaten eğer böyle bir partnership haberi gözüküyorsa burada mutlaka Twitter hesaplarının bildirimlerini açın. Özellikle CEO'nun, işte marketing ekibinin vesaire, bunlar arada böyle ufak çaplı insight'lar paylaşıyorlar farkında olmadan. Bunları yakalayabilirsiniz en azından. Other kısmında daha ziyade böyle önemsiz şeyler var ama çok böyle nadir de olsa bir iki tane proje bazlı olarak farklı böyle faydalı şeyler çıkabiliyor. Arada bakabilirsiniz. White paper update önemsiz bir şey. Yani projenin eklentileri, çıkıntıları vesaire ile alakalı güncellemeler önemsiz. Fork swap'lar önemli. Neden önemli? Eğer sistem vesaire değişiyorsa ya da yeni bir coin falan çıkıyorsa fork'la birlikte buradan takip edebilirsiniz. Bunların da zaten önemli olan nokta şu. Borsaların desteklenmesi lazım. Zaten forkların fiyatlanabilmesi adına mutlaka community tarafından desteklenebilmesi çok önemli. Diğer türlü hiçbir işe yaramaz. Branding bazı durumlarda fiyatlıyor ama eski böyle bilinmeyen borsalarda vesaire branding yapılıyorsa olan coinler çok önemli değil. Önemli olan yeni platformlardaki coinler, yani Binance'deki mesela işte FTX'teki coinlerde branding oluyorsa, yani yeniden markalaşma, bunlar tekrar listelendiği zaman yeni grafiklerle çıkıyorlar. Yeni isimle çıktıkları için. Bunların grafiklerindeki birikimler takip edilebilir. Çünkü bunlar bir anda böyle yeni grafikle çıkınca sanki yeni bir coinmiş gibi insanlar veya market maker öyle bir algı yaratıyor. Oradaki birikimler takip edilip kullanılabilir ama branding yaptığı gibi fiyatlayacak diye bir şey yok. Community önemsiz. Community ile alakalı şeyler paylaşılıyor. Konferanslar zaten önemsiz. Exchange borsa listelenmeleri, zaten bunları direkt olarak borsalardan öğrenebilirsiniz. Ama exchange kısmında şöyle bir artısı var. Belirli coinlerin işte burada exchange haberleri çıkıyor. İşte 2-3 tane borsada listeleneceğiz diye. Eğer projesini beğendiğiniz şeyler olabilirse içlerinde çıkan bu release kısmı, exchange kısmında hani 2-3 tane borsada listeleneceğiz vesaire. Bunları da buradan takip edebilirsiniz. En azından listing olacağını bilirsiniz. Bu fiyatlanma yaratabilir projeyi ise. Release kısmı bazı projelerin MVP'leri oluyor. Yani gerçek ürünleri oluyor. Ya da bir ürün çıkarıyorlarsa bu ürünün Piyasaya salınımıyla alakalı şeyler. Eğer gerçekten projeyle alakalı bir ürün çıkacaksa projeyi de fiyatlama anlamında pozitif etkileme ihtimali var. O yüzden release haberleri takip edilebilir. Roadmap update önemsiz. Token economics şöyle önemli olabiliyor. Zaten çıkış noktasında önemli. O yüzden buradaki haberlere de çok bakmıyorum ben. Fiyatlanma öncesi değil bu aslında. Biraz daha projenin oluşumunda önemli olan bir şey. Proje piyasaya artık girdikten sonra token economics'i değişmesi hiçbir işe yaramaz. Zaten önemli bir şey olmaz. Bu da önemsiz bir haber olur. O yüzden dediğim başlıklara yoğunlaşırsanız daha sıkı eleyip daha rahat analizleyebilirsiniz haberleri. CoinMarketCal zaten dediğim gibi herkes biliyordur ama ben olabildiğince hani sizin maksimum faydada kullanabileceğiniz yöntemden bahsettim biraz daha. Son olarak CryptoPanic. Burası aslında şöyle. Ben burayı mutlaka gün içinde sürekli takip ederim. Eğer elimde bir şey varsa ama. Burasının benim sevdiğim yanı şu. Medyayı düşünün arkadaşlar. Tamamı bir yerde. Haber siteleri, işte fenomenler olsun, projelerin CEO'ları olsun, sahipleri olsun, kilit adamlar olsun. Bunların belirli konularla alakalı yazdıkları şeyleri görebiliyorsunuz. Aklınıza gelebilecek her şey buraya düşüyor. Bunu takip için şunu yapmanız yeterli oluyor. İşte örnek veriyorum, ADA'mı takip ediyorsunuz, Cardano. Siz ADA'yı takip ederken şuna bakıyorsunuz. ADA'yla alakalı piyasadaki tüm kilit yerlere düşmüş haberleri, tweetler olsun, haberler olsun hepsini anında direkt olarak buraya düşüyor. Ve güncel olarak hızlı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Platformun o yönden çok büyük bir artısı var benim şahsen kullanma sebebim bu. Özellikle ben bunu bu yüzden kullanıyorum. Zaten hani çok fazla özelliği var bunun da, böyle ufak tefek böyle işe yarayacak gibi şeyler ama hani bu kadar şey içerisinde böyle pürüzlü gereksiz şeyleri kullanmaya gerek yok. Bu platformu direkt olarak şu dediğim şekilde kullanın. Buradan elinizde olan coinleri ya da almayı düşündüğünüz coinlerle alakalı buraya mutlaka yazın. Burada çıkan haberlere göre en azından bir temel analiz yapma imkanınız olur. Piyasada ne dönüyor bu coinle alakalı. Yani düşünün ki Reddit, subreddit başlıklarına kadar burada çıkıyor. Twitter olsun, işte projelerin anlaşmaları olsun, nereden çıktığı bile haberin yanında zaten kaynağıyla birlikte yazıyor. Yani bu size double check, tekrar iki defa kontrol etme imkanı sağlıyor. O bağlamda da ben başarılı buluyorum bu platformu da. Benim için peynir ekmek gibi. Eğer elimde bir şey varsa mutlaka burası aktif bir şekilde yan sekmede vesaire açık durur ki bir şey olursa ben en azından aktif olarak direkt buradan görebilirim. Çünkü her zaman Twitter hesaplarından her şeyi göremiyoruz projelerin. Başka insanlar da bir şeyler söylüyor. Yani bir FUD olabilir, kötü bir haber olabilir. En azından erkenden haber sahibi olabiliriz. Dediğim gibi aktif bir şekilde kullanılıyor burası. Direkt olarak haberler düşüyor. Bu platformlar bu şekildeydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.